Sen daha hangi yüzle geliyorsun lan buraya şerefsiz?
Enişte bıkmadın mı ya? Vallahi ben hakaret duymaktan bıktım ama sen söylemekten bıkmadın. Ablamla konuşacağım.
Hikmet.
Eceline susamış akşam akşam bu yine.
Tanımıyorum bunu. Kapat kapıyı, kapat.
Hop hop hop. Hepinizi şikayet ederim bak.
Sen kimi şikayet ediyorsun? Asıl biz seni şikayet ederiz. Müebbet yatarsın. Yaptıklarını arşa değdi.
Müebbet yatarım öyle mi? O iş öyle değil. Ablacığım o iş öyle değil. Siz bana sormadan devlete bildirmeden benim çocuğumu nüfusunuza geçirmişsiniz. Ben miyim müebbet yatacağım? Ha? Yaptığınızın cezası ne sen biliyor musun? En az 12 yıldan başlıyor bak. Başlıyor diyorum. Daha fazla da olabilir yani. O yenge hanım da, abim de, bu işe ortak olan o doktor da, çanak tutan sen de hapislerde sürünürsünüz hepiniz. Ben kızımı alırım, siz de hem köyü hem evi unutursunuz. Abla vallahi çok özlemişim senin böreklerini ha.
Yeterince yedin. Derdin ne söyle hadi.
Ya merak etme. Yani ben sana gönül koymuş değilim. Ablamsın sonuçta. Senin vurduğun yerde gül biter.
Uzatma. Ne diyeceksen de çek git.
Ha, uzatmayalım. Bence de uzatmayalım. Şimdi bu evin satılması için...
O ev satılmayacak. Ben istemiyorum. Ama sen illa hisseni istiyorsan abimle konuşurum, senin payını veririz. Ama o da bugünden yarına olmaz.
Allah Allah, ben de satılsın istiyorum. Hisse diye vereceksiniz benim elime 3-5 kuruş, değil mi? Yemezler.
Ya sen bu insanları kapının önüne koyup ne yapmak istiyorsun? Sen ne vicdansız bir adamsın ya.
Bunun vicdanla falan alakası yok. Paşa gönlüm öyle istiyor. Hem herkes hissesini alacak, payını alacak yani. Yalıda yaşayacağına gider apartman dairesine yaşar. E bana öyle akıl veriyordunuz ya.
Bana bak Fatih, sen yalan söylüyorsun. Sen kinci bir adamsın. Sen buraya intikam almaya geldin. Seni büyüten abinle ablandan intikam almak istiyorsun. Sen böyle bir adamsın yahu.
Ya bak gördün mü? O işe yaramaz baş belası Fatih şimdi ciddiye alınıyor ama. Güzel. Çok güzel. Ben bu kanepede mi yatacağım? Aç yatağımda yatayım.
Lan sen canına mı susadın lan? Lan gebertirim oğlum seni!
He, susadım susadım
Gebertirim lan! Lan! Gebertirim!
Allah aşkına öldürsene beni. Öldür öldür de sen de bunlarla yat içeride.
Hikmet! Yapma!
Ya bırak ya.
Başın belaya girecek ya. Ah.
Bak benimle oyun oynamayın. Alayınızı yakarım. Yakarım!
Tamam. Tamam.
Ne yaptın? Konuştun mu ablanla?
Konuştum, konuştum. Hallediyorum şimdi ben.
Bak pürüz falan olmasın. Ben bu hafta o tapu randevusunu almak istiyorum.
Ha, o kadar çabuk.
Evet. Hadi haber bekliyorum senden.
Rüçhan? Hayırdır? Ya, bu saatte ne tapusu bu?
Torunum için yatırım yapıyorum. Doğumdan sonra annesiyle otursun diye ona ev alacağım.
Bir dakika, dalga geçmiyorsun değil mi?
Yo. Gayet ciddiyim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.